İlk düdük geldi. Boluspor Kocaelispor mücadelesi başladı. Yerden bir pas geldi. Mukairu, onun pası. Aradan bir top şimdi karşı karşıya fırsat, gol şansı. Pas aldı topu. Avramovski offside. Offside bayrağı kalkıyor. Şimdi top kaybı. Mukairu gidiyor. Mukairu dribling halinde verdi pasını. Sol kanat orta şansı, yerden top, şut dışarı gitti Hüsamettin. Ali yaptı ortayı içeriye doğru. Gökhan'ın müdahalesi. Top sekti Berk. Şimdi yeniden sağ kanada Berk. Ali orta kale sahasına Fethi yükseldi. Seken top. Bir ortada yine içeriye Fethi, top ağlarda. Fethi Özer. İki pozisyonda vuruş yapmak için çok çabaladı. İkincisi golle sonuçlandı. Yerden bir pas şimdi sağ kanada. Orta şansı, yüksek top Olcan yükseldi, kafa vuruşu Çağlar. Top kaybı. Hücumda Boluspor takımı var bu kez. Ara pası geldi. Ceza sahasına gol şansı Gökhan. İşaret geldi. Pedrinho. Pedrinho kaleye doğru dışarı gitti. Olare. Sakatlık var. Şimdi pas geldi. Topuk pası. Babacar aradan verdi pasını karşı karşıya. Avramovski. Avramovski. Offside. Bayrak kalkıyor. Daniel Avramovski için offside bayrağı kalktı. Duvar pası Tarkan yeniden. Bu kez sağ kanada verdi Ahmet orada. Ahmet yaptı ortayı içeriye doğru. Kafa vuruşu sekti. Ryan Mendes ve top ağlarda gol. Ryan Mendes. Dakika 71. Ryan Mendes topu ağlara gönderdi. Olare. Faul kararı var. Sarı kart görüyor Olare ve ikinci sarı karttan kırmızı kart Olare. Barış Alıcı. Barış verdi pasını Ahmet Oğuz orada. Ahmet yaptı ortayı uzak direğe. Kafa, top dışarıda. Olcan.
Yüksek bir pas sol kanada Yunus Emre topla ilk buluşması yaptı, ortayı içeriye doğru Berk sekti, Barış Alıcı aldı, Barış dışarı gitti. Topu aldı Cihat, yükseltiyor içeriye doğru, karşıladı savunma, vuruş ve gol! Marcao! Nefis vurdu topa! Marcao enfes bir gol! 90+6. Şimdi Berk. Top kaybı, Oğulcan sürüyor topu, Oğulcan gidiyor, Oğulcan çevirdi, uzak bölüme doğru müdahale geldi. Top yeniden Oğulcan'da, yerden çevirdi, Ryan Mendes çekti, Mendes! Ryan Mendes! Bir gol daha! Bir gol daha! Duraklama dakikalarında, son bölümde peş peşe goller, 3 puan Kocaelispor'un.